Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Bu videoda STEPN'de kazançlarımızı arttırmanın püf noktalarından bahsedeceğim. Özellikle tamir masrafını düşüreceğiz ve kazancımızı maksimum seviyeye çıkartacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle dostlarım şunu söylemek istiyorum. Bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Şu anda fiyatlar çok yükseldi. Bu seviyeden girmek mantıklı değil bana göre. Onu da açıkça söylemek istiyorum. Şimdi dostlarım bakın ekranda bir uyarı var. Burada diyor ki dostlarım ekrandaki uyarıyı gördünüz. yüzde elli beş repair durumum var benim şu anda. Ya bu yüzde ellinin altına düşerse bayağı bir e, ayakkabının gücü düşüyormuş. Hatta yüzde yirminin altına düşerse yüzde onluk bir performans sergiliyormuş ki bu çok kötü bir durum. Check it out diyoruz. Yani burada ayakkabımızı istersen tamir edebilirsin diyor burada. Geçelim abi. Şimdi arkadaşlar olay burada ayakkabımızda. Ayakkabıyı açtıktan sonra bakın bende bir koşu ayakkabısı var ve burada resilience değeri on bir. Peki neden resilience değeri on bir? Dostlarım resilience'i on bir yapmamın nedeni şu. Dostlarım on bir yapınca bizim şu ayakkabımızda koşu yaparken şöyle göstereyim. Diyelim ki son koşuyu yaptık. Şurada eksi bir düşüyor. Normalde eskiden eksi iki düşüyordu. Şöyle biraz daha geri geleyim. Ayakkabımızdan her yürüyüş ya da koşu yaptığımızda eksi iki düşüyordu. Resilience değerini on bir yaptıktan sonra baktığımız zaman bakın burada da eksi bir düşmüş. Yani ya bu şekilde bizim tamir masrafımız da düşmüş oluyor. Bu çok güzel bir özellik. Özellikle bu, e, ayakkabınızda resilience değerinin yüksek olmasına dikkat edin. Base özelliklerde tabii ki. Bakın bu yine kötü sayılmaz, gayet iyi. Ama bu dokuz falan olsaydı çok daha iyi olacaktı. Yani efficiency'nin yüksek olması ve resilience'nin yüksek olması bu açıdan avantajlı sizin için. Ayakkabı fiyatları da zaten uçtu. Ama elinizdeki ayakkabıda böyle bir özellik varsa bunu kesinlikle on bir yapın. Hem giderleriniz düşecektir hem de kazancınız diğer türlü efficiency'den artacaktır. Burada ek olarak size bahsetmek istediğim bir şey daha var arkadaşlar. Şimdi bunu dokuz level'a kadar ben yükselttim ama eğer dokuz level'a yükseltmek istemiyorsanız ve buradaki resilience değeriniz yüksekse yedi level'da da bunu yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Birazcık tamir masrafınız artabilir ama aslında totale baktığınız zaman çok karlı. Öyle söyleyeyim size. Bunu mutlaka uygulayın. Bir de kazancı maksimuma çıkartmak için şöyle bir şey var. Demin ilk video başında gördüğümüz gibi ellinin altına düşürmeyeceğiz tabii ki ama elliye kadar da isterseniz tamir yapmayabilirsiniz. Böyle bir güzelliği var. Yani ayakkabının durabilitesi yüzde yüzdeyken arkadaşlar siz isterseniz o dediğim gibi resilience değerini on bir yapın ve her koşuda eksi bir düşüyor. Normalde iki düşerken bir düşecek ve bu ne demek? iki kat daha fazla koşma imkanı sağlayacak size. Bu çok süper bir şey. Yani bunu kesinlikle yapmanızı öneririm. Çünkü normalde diyelim ki yirmi beş koşu yapacakken elliye kadar bu sefer kırk dokuz koşu yapacaksınız. Bu süper bir şey yani. Ve bu sürede de ayakkabıyı tamir etmeyeceksiniz ve günde ayakkabı tamirinden ortalama iki G S'de de kârda olacaksınız dostlarım. Yani bu on numara bir şey. Yani bunu kesinlikle uygulayın. Bazı kişiler size diyebilir ki ya ayakkabı yüksekken işte yüksek kazandırıyor, düşükken düşük kazandırıyor. Öyle bir şey yok. Bakın son koşuda da zaten göstermiştim ben. Ya son koşularda gösterdim. Bakın E, üç nokta doksan yedi vermiş. Değişiyor yani kazançlar ama ortalama üç buçuk dört arası. Ve dostlarım burada görüldüğü üzere bir kod var. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şu an bu kod kullanılmadı. İsteyen biri varsa bu kodu kullanabilir tabii ki. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Diyelim ki level dokuz yaptınız ve yani bu dokuzdan sonra tekrar level atlatmak gerçekten çok maliyetli. Ama şuradaki değeriniz resilience, yani gem bir sokete resilience ve sizin res değeriniz on küsürse burada bu gem soketini açıp, tabii ki bu gem soketinin resilience olması lazım. İlk gem soketinin arkadaşlar. Yoksa bir işe yaramaz. Gidip bir tane gem alırsınız. Onu da şöyle göstereyim. Gemlere geldik. Burada filtreye tıklıyoruz dostlarım. Burada resilience'e tıklıyoruz. Confirm diyoruz. Mesela sıfır nokta yirmi altı sola bir tane resilience alıp oraya ekleyebilirsiniz ve e, zaten tamir masrafından düşeceğiniz için buradaki tutarı çok rahat e, karşılayacaktır, öyle söyleyeyim. Yani iki üç günde bu tutar çıkacaktır diye düşünüyorum. Evet dostlarım, bu videoda daha az tamir masrafı ve daha çok kazanç elde etmek için güzel bir püf noktası söyledim. Bunu eğer ayakkabınız varsa uygulayabilirsiniz.